Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Logitech G dokuz yüz otuz üç kablosuz kulaklığımızı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve bilgisayarımıza kurulumumuzu yapacağız. Arkadaşlar öncelikle kullanılan malzemeye değinmek istiyorum. Kullanılan malzeme tamamıyla sünger ve kesinlikle terletmiyor arkadaşlar. Özellikle yaz aylarında bazı kulaklıkların e, kulak çevresi deri olduğunda çok terleme yapmakta ama e, G dokuz yüz otuz üçte tamamıyla sünger bir malzeme kullanıldığı için e, çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Özellikle e, kafa üstündeki sünger de oldukça konforlu ve yumuşak. Hiçbir şekilde e, başımıza baskı uygulamıyor arkadaşlar. Kulaklığımızın en çok dikkat çeken yanı da ışıkları. Arkadaşlar bu ışıkları istediğimiz renge ayarlayabiliyoruz. Sabit kalmasını sağlayabiliyoruz. Gökkuşağı tarzında, yani şu anda yandığı şekilde ayarlayabiliyoruz ve sabit tek renk veya kapalı, sadece G logoları yanık şeklinde ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde G logolarımızı da istediğimiz renge sabit ayarlayabiliyoruz veya dalgalı bir şekilde yanıp sönmesini ayarlayabiliyoruz. Tabi bunların hepsi e, şarjda etken. E, mesela bütün ışıkları kapattığımızda atıyorum on iki saat gidiyorsa ışıkların tamamını açtığımızda on saat veya on bir saat e, arasında şarjımız gidiyor. Bunu da zaten yazılımımız bize ne kadar e, yani kaç saat sürede kullanabileceğimizi bize gösteriyor arkadaşlar. O yazılımımıza da geçeceğiz. Önce bu kablolarımızı ve kulaklığımızı biraz tanıyalım. Daha sonra bilgisayarımıza kuruluma geçtiğimiz zaman onları da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar burada ses açıp kapatma döngümüz var sonsuz bir şekilde. Bir üstündeki tuşumuz mikrofonumuzu sessizleştirip açmaya yarıyor. Mikrofonumuzu da gösterelim. Diğer yüzünde şöyle açılıp kapanır bir aparata sahip ve şöyle çektiğimizde uzuyor ve sağa sola rahat bir şekilde oynatabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar da yerine kaldırdığımızda sanki hiç mikrofon yokmuş gibi kusursuz bir çalışma yapılmış. Gayet hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar bu yan tarafta da numaralar mevcut. birden on ikiye kadar. Mesela siz yedide kullanıyorsunuz. E, iki kişi kullanıyorsanız kulaklık, ki sağlık açısından tavsiye etmiyorum. E, diğer kişi de dokuzda kullanıyor. Başınıza takmadan direkt ayarlayıp geçirebiliyorsunuz. Bu da bir pratik bilgi olsun. Çünkü çoğu buradaki numaraları görmüyor. Ve arkadaşlar yine önemli bir konuya değineceğim. Batarya. Uzun süre kullandınız. Aradan birkaç sene geçti ve artık bataryanız ölme durumunda. Aynı cep telefonlarındaki gibi. Ne yapacağız? Bu yan taraftaki kapakçıklar mıknatıslı arkadaşlar, çok rahat bir şekilde açılıyor. Gördüğümüz gibi iki tane mıknatıs mevcut. Burada da G logomuz için yer mevcut arkadaşlar. Buradan bataryamızı rahat bir şekilde çıkartıp yenisini çok rahat bir şekilde takabiliyoruz arkadaşlar.
Bu da çok iyi düşünülmüş bence. Şimdi şunun hakkında, bu kapak hakkında bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu aslında geliştirilebilir ee, diye mi böyle yapılmış tam bilmiyorum. Bu üç D yazıcılarda buraya kendimize ait logoyu yapıp, yani şu kapağı üç D yazıcıda yapıp şuraya da kendi logomuzu koysak çok güzel olur bence. Neden olmasın ki? Eğer üç D yazıcıdan anlayanlar varsa videonun açıklamasına yorum yazsınlar arkadaşlar. Biz de daha iyi bilgiye sahip olalım. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye. Bence gayet eğlenceli olur. Kişiselleştirmiş oluruz kulaklığımızı ve kullanırken daha da zevk alacağımıza inanıyorum. Işıklar kullanırken arkadaşlar, bu ışıklar, kulaklığımızı kullanırken ışıklar arka tarafta kalıyor. O şekilde tasarlanmış. Hediye olarak da alınabilir aslında bir kulaklık. Çok şık. Hatta oyun sevmeyen bir kişi bile bu kulaklıkla oyunlara aşık olacağını, kulaklığa da aşık olacağını düşünüyorum. Çünkü bu kulaklık özellikle oyunlarda çok büyük bir etkiye sahip. Özellikle F P S oyunlarında bu ses kasma olayları oluyor ya, C S G O falan, Counter Strike'da. yedi nokta bir e, ses özelliğine sahip olduğu için e, çok rahat bir oyun sunuyor size. Diğer tuşlarımız arkadaşlar G tuşları üç adet mevcut. üç tane G tuşumuz mevcut. Makro olarak da kullanabiliyoruz bunları. Ve hepsi farklı şekillerde arkadaşlar. Kamerada net gözüküyor mu? Şöyle yapayım. Tam bilmiyorum ama farklı şekillerde, yani elimizi attığımız zaman yanlış tuş, tuşa basmayalım diye. Bu elimiz, parmağımız mesela mikrofona değdi. Mikrofonu sessizleştireceğiz. Değdiğimiz anda direkt bunu hissediyoruz. Mesela işte Equalizer tuşuna değdi. Mesela şu e, direkt e, kutudan çıkartıp kurulumumuzu yaptığımızda Equalizer e, ayar arasında geçişi sağlıyor. Buna değdiğimizde mesela bu tuş olduğunu hissedebiliyoruz rahat bir şekilde. Şu üst tarafta da açma kapama tuşumuz mevcut arkadaşlar. Şu diğer tarafta da e, alt, e, şurada batarya vardı biliyorsunuz. Burada da wireless alıcımız çıkıyor arkadaşlar. Buradan çıkartıp bilgisayar kasamıza bağlıyoruz alıcımızı. Onu da bir saniye göstereyim şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Buradan çıkıyor. Arkasında bir giriş yeri daha mevcut. Ee, bunu tam çözemedim ama anlatacağım birazdan. Kablolara geçeceğim şimdi. Kabloları anlatırken bundan da bahsedeceğim. Kulaklığımızda bahsetmediğimiz yer şu girişleri kaldı arkadaşlar. Burada micro U S B, yani hem şarj için yarayan hem de burası önemli arkadaşlar. Şu kablo ile içinden çıkan örgülü gayet kaliteli kablo ile arkadaşlar bunu kulaklığımıza takıyoruz. Bunu da U S B girişine e, takıyoruz arkadaşlar ve kulaklığı ilk kutudan açtığımızda, bilgisayara bağladığımızda yazılım kulaklığımıza yeni güncellemeyi atıyor ve artık çalışmaya başlıyor. Zaten size yazılım uyarıyı veriyor. Bu yazılımı da bilgisayara geçtiğimizde göstereceğim arkadaşlar. Bu yanındaki jack girişi de arkadaşlar üç buçuk milimlik jack girişi. Bu ne işe yarıyor? Şimdi sıkı durun. Ve işte şu kulaklığımı bir kenara çekeyim. Şöyle.
Arkadaşlar bu içinden çıkan kablomuzda, kutu içeriğinden çıkan kablomuzda cep telefonlarımızı şu şekilde bir tarafını telefona, diğer tarafını da kulaklığa taktığımız zaman şu şekilde bu tarafını da telefona takıyoruz arkadaşlar. Ve aradaki kontrol merkezi de e, gelen aramayı cevaplamamıza veya müzik dinliyorsunuz durdurmanıza, mikrofon ses seviyenizi ayarlamanıza yardımcı tuşlar var burada arkadaşlar. Bu işlere yarıyor. Mesela oyun oynuyorsunuz ve telefonunuz çaldı, oyundan kopmak istemiyorsunuz. Bir yandan wireless alıcımız ile bilgisayara bağlısınız. Bir yandan da bu kablo sayesinde cep telefonunuza bağlısınız. Bir yandan oyun oynarken bir yandan da telefonunuzda rahatlıkla görüşebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özelliği yapmışlar. Takdir ettim doğrusu. Gayet iyi düşünülmüş. Bu kablomuzu geçtik şimdi arkadaşlar. Bunu da anlatmıştım. Hem şarj için kullanıyoruz bunu. Kulaklığımızı şarj ediyoruz. Şöyle çekeyim daha rahat görünsün. Kulaklığımızı şarj etmeye yarıyor. Hem de dediğim gibi ilk kutu açılımında bilgisayara bağladığımızda Logitech yazılımı kulaklığa veri göndermesi için bağlıyoruz. Ve içini e, kendisini güncelliyor arkadaşlar. Yazılım kulaklığa veri gönderiyor diyeyim. E, o şekilde anlatayım. Bunu da geçelim arkadaşlar. Ve bu kablo. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar bu kablomuzda ev sinema sistemlerini kulaklığımıza bağlamaya yarıyor diye düşünüyorum. Tam emin değilim. Çünkü cihazımız bilgisayarda, Xbox'ta, PlayStation dört, cep telefonunda, M P üç player'larda hepsinde çalışıyor. Bu da arkadaşlar mesela ev sinema sistemini kulak, e, ev sinema sisteminde mesela film izliyorsunuz ve kablosuz bir şekilde bu kulaklığımızla izlemek istiyorsunuz filminizi. Yapmamız gereken büyük ihtimalle şu. Ben deneyemedim. Bende bulunmadığı için. Arkadaşlar bunu buraya taktık alıcımıza. Bu kablonun üç buçuk milimlik jackını. Diğer ucunu da arkadaşlar ev sinema sistemine bağladık. Ve bu uç boşta kalmayacak. Bunu da herhangi bir U S B girişine bağlıyoruz. Güç alması için diye tahmin ediyorum. Çalışması için. Bağladığımız zaman kulaklığımız sesi kablosuz bir şekilde size vermiş oluyor. Güzel bir film deneyimi yaşatıyor size. Bu konuda umarım yanlışım yoktur. Varsa da video açıklamasına bakınız. Orada eksik anlattığım bir şeyler varsa ekleyeceğim. Veya yanlış anlattığım, e, inşallah yoktur. Yanlış anlattığım bir şeyler varsa da orada video açıklamasında, e, düzelteceğim arkadaşlar. Bu aparat da çıkıyor içerisinden. Bu da Ee, arkası üç buçuk milim, önü sanırım iki buçuk diye geçiyor. Yani daha küçük giriş, mesela cep telefonlarında üç buçuk milimlik jack var veya M P üç player'ların çoğunda üç buçuk milimlik jack var arkadaşlar. Ama daha küçüğü olduğu zaman e, büyütme aparatı da içinden çıkıyor. Her şey düşünülmüş arkadaşlar. Anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum şöyle. Sanırım yok. O zaman ne yapalım? Bilgisayarımıza geçelim arkadaşlar. Yazılımımız nasıl yükleniyor? Benim ayarlarım neler? Neleri öğreniyorum? Ee, ışıklarımızın ayarları nasıl? Onlara bir bakalım. Bir şey daha hatırladım arkadaşlar. Şu aparatı beş liraya her yerden bulabilirsiniz. Hatta daha ucuza bulabilirsiniz. O T G kablo diye geçiyor yanılmıyorsam arkadaşlar. Bir tarafını Android telefonumuza bağlıyoruz. Diğer tarafına ise kulaklığımızın alıcısını bağlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Alıcımızı taktık. Diğer e, ucumuzu da Android telefonumuza taktığımız zaman bangır bangır çalıyor. Denedim Android telefonda on numara. E, diğer kablosuz kulaklıklardan da birkaç tane denemiştim. Bunun gibi ses veren olmadı. on numara ses veriyor arkadaşlar, hiç kayıp vermeden. Ve önemli bir özellik, e, onu anlatacağım. Şimdiden göstereyim. Şuradaki tuşa ne demiştim ben köşedeki? Equalizer arasında işte e, ayarlar arasında geçiş yapıyor demiştim. E, kendi beyninde olduğu için, kendi içinde olduğu için kulaklığı mesela cep telefonuna bağladığınız dinliyorsunuz. Buradan da Equalizer'ı kaydettiğiniz ayarlara tek tek sırayla geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgisini verdikten sonra hadi bilgisayara geçelim. Wireless alıcımızı bilgisayara taktıktan sonra Logitech'in sitesine giriyoruz ve oyun bölümünden ses ve görüntüye giriyoruz arkadaşlar. Bu arada e, Logitech G iki yüz otuz bir'de çıktı. iki yüz otuzun bir üst modeli. O da gayet güzel. E, girdikten sonra arkadaşlar G dokuz yüz otuz üçe tıklıyoruz. Açılan pencere sayfada destek bölümüne giriyoruz arkadaşlar ve hangi Windows'u kullanıyorsak ona göre e, seçip e, sürücümüzü indireceğiz. Karşıdan yükleye basıyoruz. Karşımıza gelen ekranda ben Windows on kullanıyorum. altmış dört bit. İndire basıyoruz ve inme işlemi başlıyor arkadaşlar. Ben indirip kurduğum için tekrar indirip kurmayacağım. E, çünkü çok kolay. İndir, indirince basıyorsunuz. E, iki kere falan ileri diyorsunuz. Kendi zaten direkt kuruluyor arkadaşlar. Şöyle e, yazılımı hemen açayım ve göz atalım. altı saatlik şarjım kalmış. Direkt açılan sayfada arkadaşlar şarjımızı görebiliyoruz. Ve zaten e, siz Logitech'in başka ürününü kullanıyorsanız bu kulaklığı almadan önce bu yazılım sizde zaten yüklü olacaktır ve tekrar indirmenize gerek kalmayacaktır. Onu da belirteyim. Şöyle tuşlarımıza gelelim arkadaşlar. Bahsetmiştik e, incelememizde.
Ne demiştik? Döngü, equalizer döngüsünü sağlıyor. Surround sesi açıp kapatıyor. Bu da geçiş efektini sağlıyor arkadaşlar. Bunları değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu tuşlarımızı değiştirebiliyoruz. İstediğimiz tuş atayabiliyoruz. Buradan tuş vuruşlarını ayarlayabiliyoruz. Hepsini tek tek e, düzenleyebiliyoruz. Mesela iki tuş bile yapabilirsiniz. Mesela bu equalizer düğmesi değil de mesela bastığınızda equalizer değil de buradan tuş atadığınız zaman mesela Shift Z bile yapabilirsiniz. Yani tek bu düğmeye bastığınızda Shift Z görevi bile görebilir veya atıyorum başka tuş kombinasyonları da yapabilirsiniz. Işıklandırmamıza gelelim arkadaşlar. Işıklandırmamızda şöyle iki üç tane kendi profilde kayıtlı geliyor. Birinci seçeneğimiz nefes alma. Yavaş yavaş yanıp sönüyor ışığımız. İkinci seçeneğimiz arkadaşlar gökkuşağı tarzında bütün renkler sırayla akıyor. Üçüncüsü de solid color arkadaşlar. Sabit hangi rengi seçtiysek o oluyor. Yani burada e, Logitech'in kendi ana rengi var ama özel aydınlatma dediğimiz zaman da buradan arkadaşlar logoyu kapatabiliyoruz. İstersek arka ışıkları da kapatabiliyoruz. Şarjımız daha fazla gitsin diye. Ama yakarsak ikisini de yakalım. Buradan nasıl olduğunu mesela nefes alma efekti istiyoruz. Nefes alma efekti olarak geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Logoyu da nefes alma yapalım. İkisi birlikte bu sefer. Görüyorsunuz. Hızı da ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Şöyle hızlı yapalım mesela. Gördüğünüz gibi nefes alma hızlandı. Buradan renk değiştirebiliyoruz. Yeşil. Gayet özelleştirilebilir. Şu renk çok güzel. Bu şekilde. Ben zaten bu rengi kullanıyorum. Eğer şarj çok gitmesi diyorsanız yan tarafları kapatın. Sadece e, logo açık kalsın arkadaşlar. Onu da göstereceğim şimdi. Ne kadar e, kendi ayarlarımıza göre pilimiz ne kadar kaldı veya diğer ayarlara göre ne kadar gidiyor. Onu da şuradan pile gelip arkadaşlar renk döngüsü kullanırsam acaba ne kadar gidermiş şarjım? Şu anda yedi saat gidermiş. E, şu anda şarjım full değil, onu belirteyim. Açık mavi nefes alma efektini seçersem sekiz saat gidermiş. Işıklar komple kapalı. Hem logo hem de arkadaki ışık komple kapalı. on iki saat gidiyormuş. Kendi ayarlarım. Hangi ayarlarım? Şurada az önceki ekranda ayarlamış olduğumuz bu ayarlara göre. Yani ben sadece logoya ne yapmıştık arkadaşlar? Nefes alma efekti eklemiştim. Ona göre de ne kadar gidiyormuş şarjımız? on saat gidiyormuş arkadaşlar. Buradan bakabiliyoruz kendi ayarlarımıza göre pilimizin durumuna. Burada da arkadaşlar hazır equalizer'lar mevcut. Ee, bana en yakın olanı buydu. Şuraya dikkat edelim. Şöyle bir saniye.
Bunları elleyemiyoruz zaten. Şu ayarlara bakarsanız şu şekilde. En yakın buydu ama ben ne yaptım tabii ki? Hareketli müzik dinlediğim için ee, ve mesela oyunlarda gümbürtülü e, aksiyonları sevdiğim için kendime buradan bir equalizer oluşturdum ve buradan bassları çoğalttım. Biraz abartılı olabilir. Siz şöyle kullanabilirsiniz. E, aşırı bir ses geliyor arkadaşlar. İnanamazsınız. Gümbür gümbür böyle e, beyniniz titriyor diyeyim yani. Abartmadan söylüyorum. Beyniniz titriyor. Bass'tan gelen bass'tan beyniniz titriyor. O beş artı bir sinema ev sistemleri olsun, işte araçlarımıza taktığımız wooferlar falan var ya, aynı onun gibi. Gümbür gümbür çalıyor, eksiksiz yani. Kesinlikle abartmıyorum arkadaşlar. Ben çok şaşırmıştım hatta. Burada da e, kulaklığımızda hiç ses gelmiyorsa içeri gittiniz veya dışarı gittiniz, bilgisayarınız açık veya uzun saatler işte telefonla görüşüyorsunuz. Şarj gitmesin diye kendisini kapatıyor kulaklık. Buradan dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben on beş dakika diye ayarladım. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Buradan da e, kulaklığımız biliyorsunuz yedi nokta bir sese sahip. E, ses kartı da kendi içerisinde. Buradan surround sesi açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlarımız mevcut. Ben bunu açmıyorum. Başka ayarlayabileceğimiz bir şey. Şunları zaten ellemeye hiç gerek yok. Yani neden bunların birini kısıp diğerini açayım ki, hepsi sabit kalması iyidir. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Tek tek geçelim şöyle tekrar. Evet, yok, hepsini gösterdik. Umarım bir yerde hata yapmamışımdır arkadaşlar. Şu mikrofonun özelliğini gösterdim hatırlamıyorum. Sağa sola bükülebiliyor arkadaşlar. Gayet kaliteli bir şekilde yapmışlar. Evet. Driver'ı yani Logitech Software programını indirebileceğiniz linki video açıklamasına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Umarım güzel bir inceleme videosu olmuştur. Çünkü ben biraz araştırdım. E, hatta ilk kendim de edinirken baktım bilgiye sahip olayım diye hiçbir yerde hiçbir şekilde fazla bir şey bulamadım. Sadece kutu açılımı yapmışlar, göstermişler. E, video çeken kişiler de fazla bilgiye sahip değillerdi. Ben de e, bu yüzden eksiklik olduğunu hissettim ve detaylı bir video çekmeye çalıştım. E, Logitech'in de arkadaşlar Facebook, Logitech Türkiye'nin Facebook sayfasında ziyaret ederseniz orada güzel paylaşımlar var. Onu da videonun açıklamasına bırakıyorum arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa dediğim gibi video açıklamasına e, eklemeyi unuttuğum şeyler diye yazarım veya yanlış olan şeyleri yine e, yanlışlığı düzeltiyorum diye video açıklamasına eklerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka kulaklık hakkında veya işte diğer e, videolar hakkında da olabilir. Bizimle ilgili de olabilir, ekiple ilgili de olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şey
La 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 la.
Ya hiç Etme ya.
La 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 la. Kim o lan?
Hocam.
Oğlum üstüme geliyor biri.
Aman tanrım dedim.
La, oğlum kim bu?
Abi bana kim çarptı ya?
Sen çarptın lan, ben değil oğlum, diyorum ya üstüme biri geliyor diye. Ah, zincirleme kaza.
Abi hayır, Normal gidiyordum.
Lanet olası.
Zincirleme ayna.